Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Scary Teacher'ın e, gazet, gazetesinin altına e, iğne, iğne, iğneyi koyacağız. O bölümünü oynuyoruz arkadaşlar.
Burada. Hayır, bu kapanlı bölümde.
Evet.
Şimdi kapan nerede biliyor musun Bekir?
Evet, biliyorum. İçeride.
Burada mı?
Ha, içeride. Evinin içerisinde.
Tamam, buradan şunu falan bunları alıp içeri gideceğiz. Ve hemen içeri gidelim. İçeride nerede Bekir?
Dolapta. Hemen karşı dolabında.
Bizi
Evet, şurada.
burada mı?
Evet. Altına bak, orada.
Şimdi bunu nereye koyacağımızı biliyor musun Bekir?
Evet.
Nereye?
Gazetesinin altına. Onu şuraya koyacağım.
Hayır, koymuyor.
Onu buraya koyman gerek.
Dur, nereye Bekir?
Şuraya.
Geliyor. Geliyor. Tamam, kaç.
Şimdi gazetesini kapatacaksın. Şimdi kaç.
Kaç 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 geliyor geliyor. Evet arkadaşlar. Scary Teacher'ın şimdi öldüreceğiz onu. Tuzağımızı yesin de aklı başına gelsin. Evet arkadaşlar, gidiyor şimdi oraya. Oraya gidecek. Evet arkadaşlar, orada. Orada.
Buraya geliyor.
Yok kim ya? Aa, kaç kaç kaç.
O, o da sana attı.
Abo. Olamaz arkadaşlar. Psikopat çıktı bu karı. Ben nasıl şeyi fırlattı ya. Ben ona fırlatıyorum, o bana fırlatıyor. Gitmiyor da. Ben şöyle bir gözükmeyeyim.
Evet ya.
Keşke gözükmeseydim ya. Gitmiyor bu.
Aa, bence şöyle git gizlice yavaşça. Onu ondan sonra da içeriye sok.
Ay, kaç kaç kaç.
Yumurta atabilir arkadaşlar.
Bitti mi? Bitti mi? Seni gideceğim.
Keşke bir süre eşya alsaydın abi.
İçeride gitmiyor arkadaşlar bir türlü.
Gidiyor. Arkadaşlar şimdi gidiyor.
İçeri geçtim, o bir tuzağımızı yesin de aklı başına gelsin.
İşte geçti içeri. Şöyle geçelim biz de.
Today's the day I make the front cover of the paper.
İşte.
I mean, who else could it be?
Şimdi ben görürüm seni.
Oh, my hand!
Bum.
My hand!
Oh my God. Eli gitti arkadaşlar.
Oh, it hurts so bad.
Uy. Oh, iyi oldu. Ve bu bölüm arkadaşlar çok başarılı geçtik. Ve öbür bölümümüze hemen hiç beklemeden geçiyoruz. Böyle reklamların çıkmasını hiç istemiyorum ya.
İnterneti kapat.
Hemen arkadaşlar bir tane enerji içeceği alalım. Enerjimiz bitebilir. Bu bölümde ne yapacağız Bekir?
Enerjin şu an az. Gevreğine şey dökeceksin. Mayonezi ya da istediğin tuz, tuz da bir de mayonez dökebilirsin. Bak şunu dökeceğim.
Hemen arkadaşlar bu bölümlere üst kattan girelim. Bu sefer de bir değişiklik olsun arkadaşlar.
Ama eline bir şey alsaydın.
Nerede o? Alt katta.
Alt katta. İşte orada.
Mutfağına mı gidiyor?
Hayır. Mutfağı şu tarafta.
Ha, şöyle arkadaşlar biz aşağı onun mutfağına gidelim. Ama oradan direkt mutfağa geçebilir mi? Hayır. Hemen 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 hemen.
Yani geçebilir galiba. Yok geçemez, geçemez.
Hemen hemen arkadaşlar. Ben gidelim hemen hemen gelmesin gelmesin.
İşte mutfağı.
Geldik mutfağın arkadaşlar.
Şimdi şunu dökmen gerek.
Hemen şuradan şunu alalım.
Onu değil.
Bu mu?
Evet bu.
Tamam. Almıyor. Hayır. Aldım. Hemen arkadaşlar.
Şimdi onu gevreğine dök. Tuz da dökebilirsin.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Pencereden kaçalım arkadaşlar. Ha, kaçmam lazım.
Enerjimiz çok az arkadaşlar.
Her an bitebilir. Evet arkadaşlar şimdi kaçalım ve onun acı çektiğini zevkle izleyelim.
Şimdi kısacak arkadaşlar.
Evet. Yoley yoley yoley. Geçirdi ve boğuluyor.
Hayır kısacak.
Ay. Evet arkadaşlar. Bu,
Şimdi onun televizyonunu kırmamız gerek.
bu bölümümüzde arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize bay bay.